on beş Haziran iki bin yirmi iki. Bak kenelerine bakın. Bakın keneye bak. Burada. Bunları temizlettiriyor bana. <laughs> Bak orada da kurt başlı var. Bu kurt başlı. Bu da bu. Tamam. Tamam aşkım, tamam. Tamam, ben temizleyeceğim seni, tamam. Dur. Bakayım başka yerinde var mı? Başka yerinde var mı? Yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Ayrılmıyor ya, şuna bak. Tamam.